Yapay zeka ile tamamen oluşturulan hem görselleri hem de müzikleri bu teknolojiyle üretilmiş olan Hira'dan Veda'ya Mekke Dönemi adlı ilk Türk İslami filmini sunmaktan gurur duyuyoruz. Tüm İslami yapımlarda olduğu gibi bu film de en yüksek özenle ve İslami hassasiyetlere tam riayet edilerek yapılmıştır. Ancak biz yaklaşımımızda farklı bir adım attık. İnsanlığın şerefi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i nurani ve sembolik bir şekilde tasvir etmeyi tercih ettik. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki hiçbir insan asla ona denk olamaz. Bu tasvir, onun beşeri suretini temsil etmek için değil, bilakis makamının kutsiyetine uygun bir şekilde varlığını onurlandırmak içindir. Bu nedenle eleştirilerinizi yaparken bu filmin bir yapay zeka ürünü, sanat çalışması olduğunu da göz önünde bulundurmanızı rica ediyoruz. Bizim için Hazreti Muhammed kutsal ve asla taviz verilmeyecek kırmızı çizgimizdir. Bu filmi yapmaktaki en büyük amacımız, peygamberlik yolculuğunu aktarmak ve izleyicilere o dönemi saygılı ve hürmetkar bir bakış açısıyla yaşatmaktır. Bu niyetlerle filmimizi önce Yüce Allah'a, ardından da siz kıymetli izleyicilere emanet ediyoruz. Hem destek verenlere hem de eleştirenlere teşekkür ediyor. Sizleri Peygamberimizin şu sözleriyle kucaklıyoruz. Birbirinizden nefret etmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları! Kardeş olun. Saygılarımla H T P Pictures.